Oha. Şimdi gelecekler. Arkadaşlar go kart nedir? Onlar döndürdü. Hayır. Ama ezer. Şuraya bak. Şuraya gel. Gel. Gel şuraya. Gel.
Fazla çıkma yukarı.
Çok gitme. Ha, tamam. Wow. Aha, çok hızlılar.
Sen de binecek misin Tuncay?
Ha?
Sürebilecek misin sen?
Yok, bu ne?
Niye?
Bu baba, buna büyükler bile zor biniyor.
Senin akülü ATV'n var, ona biniyorsun.
Aa, bu değil. Korktum.
Korktun mu?
Yılan.
Allah, ben büyüyeceğim buna binerim var.
Sen binersin Rüzgar.
Büyüyünce buna da nasıl? Ben şu kırmızıyı tutuyorum. Kırmızı kazan.
Ben de aynı şey.
Hepsi kırmızı. Ha.
Ben seni tutuyorum.
Hadi sana da bir tane kiralayalım, sen de bin.
Baba ne diyorsun sen ya?
Niye?
Ne?
Daha ben gemiye binemiyorum.
Ben bineyim mi?
Ne alakası var gemiyle? Gemiye de bindin ya.
Ben bineyim mi?
Bin.
Tamam.
Ha?
Bin.
Ha?
Bak.
Abi bize gidiyor. Abi bize gidiyor. Bakmayın dedi.
Otostop çek.
Aa, adam çarptı. Aa, süre bitti.
Yok oğlum, başka bir şeyini düşürdü.
Ya gitme oraya kadar. Şuraya geçme.
Bak bir şey olmaz değil mi baba?
Olur.
Baba. Buradan bir şey olmaz değil mi?
Olur olur, geç kenara gel.
Her gözlüğü oraya koyayım mı?
Tabii koy, ezsinler.
Kazan. Kırmızı. Ben siyah tutuyorum. Gel oturma oraya. Ezer araba seni. Bari şuna otur.
Ha?
Şuna otur.
Buna mı?
Hı. Bak ben dedim şuradan gidelim. Denize.
Orada yol yok.
Şuradan.
Güzel adam mı?
Baba tut. Tut. Bay bay arkadaşlar, abone olmayı, like.